Tamam, baba oynadı. Sıra Mehmet Eren'de.
Hayır, sıra bende. Sıra bende. Bana yapsın.
Hayır, Alperen sıra şeyde abinde. Sıra abinde Alperen. Alperen. Sıra abinde, sonra sende.
Hangisini alsın acaba?
Bunu al, bunu.
Hayır hayır hayır, o basit değil.
Bu. Bunu.
Hayır, basmam.
Bu. Bunu.
Dur, birazdan yeneceğim. Dur dur dur.
Oğlum sıra abinde, daha oynamadı. Heh, abin aldı, sıra sende Alperen. Alperen sen düşürsen sen yanıyorsun, çabuk. Dikkatli ol. Döktü. Alperen yandı.